Hepiniz tekrardan hoş geldiniz
Hoş geldiniz.
arkadaşlar. Ben Ahmet Han Karipoğlu. Bugünkü dersimizde geçen videomda bahsetmiş olduğum üzere ülkelerden bahsedeceğiz ve belli başlı konuşma kalıplarından bahsedeceğiz arkadaşlar. Hazırsanız kaleminizi kağıdınıza alın, videoyu beğenip kanala abone olun. Dersimize başlayalım arkadaşlar. Ülkeler, countries arkadaşlar. Countries. Where are you from? Where are you from? Nerelisin birader diye soruyor bize. Biz de yapıştıracağız cevabımızı şimdi. United States. United States mesela where are you from dedi size. Amerikalısınız varsayıyorum. Diyeceksin ki I am from the USA. The USA, United States of America. Hani ben Amerikalıyım diyeceksin veya ben Amerikanım diyecekseniz arkadaşlar I am American. I am American. Bastık, devam ettik. United Kingdom, Birleşmiş Krallık. Mesela diyeceksiniz ki ben Birleşmiş Krallık'tanım. I am from the UK. I am from the UK. Veya diyeceksiniz ki ben İngilizim. I am British diyorsunuz arkadaşlar. Bastık üçüncü ülkemizde Kanada. Kanada. Mesela I am from Canada. I am from Canada. Veya ben Kanadalıyım diyecekseniz arkadaşlar I am Canadian. I am Canadian. Bastık, devam ettik. Hepsini tek tek yazmayacağım arkadaşlar. Siz isterseniz yazabilirsiniz evde kendiniz. Avustralya, Avustralya. Hani eğer diyeceksen ki ben Avustralyalıyım, I am Australian. I am Australian. Devam ettik. India, Hindistan. Indian, Hindistanlı. India, Hindistan. India, Hindistanlı arkadaşlar. I am Indian veya I am from India. Devam ettik. Germany, Germany, Almanya. Ben Almanım diyecekseniz de arkadaşlar I am German. I am German. Devam ettik. France, France, Fransa. Ben Fransızım demek için de I am French arkadaşlar. Bastık, devam ettik. Japan, Japan. Mesela diyeceksiniz ki ben Japonyalıyım. I'm from Japanese. I'm from Japanese. Devam et. Arkadaşlar videoyu burada kısa bir bölüyorum. I am Japanese diyeceksiniz. China, Çin demek arkadaşlar. Mesela Çinliyim demek içinse I am Chinese diyorsunuz arkadaşlar. Bastık, devam ettik. Brazil, Brazil, Brezilya. Mesela ben Brezilyalıyım demek için de I am Brazilian. I am Brazilian. Baştan alalım. United States, United Kingdom, Canada, Australia, India, Germany, France, Japan, China, Brazil.
American, British, Canadian, Australian, Indian, German, French, Japanese, Chinese ve Brazilian arkadaşlar. Ülkelerimiz bitti mi? Bitmedi. Bastık, devam ettik. Italy, Italian. I am from Italy. Mesela İtalyalıyım. I am Italian. Ben İtalyanım demek arkadaşlar. Aradaki fark bu. Bastık, devam ettik. Spain, Spanish. İspanya. Ben İspanyolum demek içinse I am Spanish diyeceksiniz arkadaşlar. Diğer ülkemiz arkadaşlar Russia. Mesela ben Rusum demek içinse I am Russian diyorsunuz arkadaşlar. Russia, I am Russian. South Korea, South Korea, Güney Kore demek arkadaşlar. Ben Koreliyim demek içinse I am Korean, I am Korean <clears throat> diyorsunuz. Mexico, Meksika arkadaşlar. Meksikalıyım demek içinse I am Mexican diyorsunuz arkadaşlar. Switzerland, Switzerland, İsviçre arkadaşlar. Ben İsviçreliyim demek içinse I am Swiss diyorsunuz. Sweden, İsveç. Bu karıştırılıyor arkadaşlar. Switzerland, İsviçre, Sweden, İsveç. Switzerland, İsviçre, Sweden, İsveç demek arkadaşlar. Ben İsveçliyim demek içinse I am Swedish. Diğer ülkemiz Netherlands, Hollanda, Netherlands. Ben Hollandalıyım demek içinse I am Dutch. I am Dutch kullanıyoruz arkadaşlar. Turkey, as bayrakları burada. As, as, as. I'm from Turkey and I am Turkish. Ben Türkiye'liyim. Ben Türkiye'liyim ve ben Türk'üm arkadaşlar. Devam ettik. South Africa, South Africa. Bu da arkadaşlar Güney Afrika demek. Güney Afrikalıysanız da I am South African diyorsunuz arkadaşlar. Bastık, devam ettik. Burada bahsetmek istediğim şey possessive adjectives yazmışsın hocam. Ne demeye çalışıyorsun? Burada size bahsetmek istediğim şey arkadaşlar tamamıyla şu. Türkçe'de mesela hani ne göstereyim size? Bu benim diyorsun ya. Hani şimdi İngilizce'de ben demeyi öğrendik. I, ben demek. Şimdi benim demek ne demek arkadaşlar? Ona bakacağız. Bastık, geldi. I, my. <clears throat> Yani my benim oluyor arkadaşlar. This my pen mesela örnek olaraktan. Bu benim kalemim arkadaşlar. Bastık, devam ettik. You, your oluyor. Mesela senin adın ne diye soracağım. What is your name? What is your name? Hani senin adın ne şeklinde. We, our oluyor. Yani we biz, our bizim. Mesela this is our house. Bu bizim evimiz şeklinde örneklerle, hani zaten ilerleyen zamanlarda bunların örneklerinden bahsedeceğim arkadaşlar. Hani şu an bunları bilin diye söylüyorum ve bunları kesinlikle not almanızı istiyorum. They arkadaşlar their olaraktan karşımıza çıkıyor. Their. He, his oluyor arkadaşlar. She, her, it, its. Arkadaşlar bunları şu an hani sadece göz aşinalığınız olsun diye verdim size. İlerleyen zamanlarda bu kelimelerde, bu iyelik eklerine de derinlemesine bakacağız arkadaşlar. Merak etmeyin. Bastık, devam ettik. Basit sorularla başlayalım. Mesela nedir basit sorular? Mesela arkadaşlar, how is it going? How is it going? Nasıl gidiyor demek. Bastık, devam ettik. How are you? Nasılsın? Mesela bunun cevabına I am good, I am fine diyebilirsiniz veya I feel sad, üzgün hissediyorum. Diğer bir cümlemiz ise where are you from? Bahsettiğimiz gibi nerelisin? I am from Turkey mesela. How old are you? Kaç yaşındasın? Buna şöyle cevap verebilirsiniz arkadaşlar. I am 23 years old. Ben 23 yaşındayım. Bastık, devam ettik. Where do you live? I live in Istanbul. What are your hobbies? What are your hobbies? Hobilerin neler? Şeklinde sorular. Arkadaşlar sizden bir isteğim var. Çalışırken bu sorulara kendinize göre cevaplar vermenizi istiyorum. Mesela where are you from? Nerelisin? Mesela daha basite indirgeyim sizin için. Where are you from dediğinde ben Türkiye'liyim demek yerine, ben Türk'üm demek yerine direkt memleketinizi söyleyebilirsiniz. Mesela I am from Bolu. Ben Boluluyum. Veya eğer Ankaralıysan I am from Ankara. Mesela yaşını sordum. Sayılar videom var biliyorsun. Bu sayılar videomda illaki senin yaşını da geçirdim. Hani bunu kendinize göre cevaplayın. Bakın ben size bunun cevaplanış şeklini gösterdim. I am 23 years old. Ben 23 yaşındayım arkadaşlar. Bastım, devam ettim. Diyalog örneğimiz var bir tane de arkadaşlar. Gelin beraber inceleyelim. İki tane insanımız var. Bu insanlar kendi aralarında konuşuyorlar. Bakalım neler konuşuyorlar. İlk insanımızın ismi Ash. Ash diyor ki, Hello, what's your name? Merhaba, adın ne diyor. İkinci insanımızın ismi ise Caleb arkadaşlar.
Hi, hello, hi, hello'nun kısaltılmışı arkadaşlar. My name is Caleb. What's yours? Seninki ne? What is yours? Devam ettik. Nice to meet you. What are you doing? Mesela diyor ki tanıştığımıza memnun oldum. Ne yapıyorsun? Nice to meet you. Birisi size nice to meet you derse arkadaşlar, siz de diyeceksiniz ki you too. You too. Devam ettik. I'm waiting. Bu şimdiki zaman arkadaşlar. Bunu da işleyeceğiz. I am waiting for a friend of mine. What about you? What about you? <clears throat> Bir arkadaşımı bekliyorum. Sen ne yapıyorsun diyor. Arkadaşını bekliyormuş. Siz bunu kendinize göre de yapabilirsiniz. Mesela hayali bir insan yaratın arkadaşlar. Burada görüyorsunuz. İşte nasıl diyeyim size? Hani burada konuşmayı görüyorsunuz zaten arkadaşlar. Deyin ki işte nerelisin? O da desin ki ben İsviçreliyim. <clears throat> İşte siz de ona sorun, deyin ki kaç yaşındasın? Hobilerin nelerdir? Bunları sıralasın mesela. Hani hobilerin neler sorusuna reading a book diyebilirsin. İşte playing basketball, watching TV series diyebilirsin. Gerçi bu ing'leri anlatmadım daha ama diyeceğiniz zamanlar gelecek arkadaşlar, emin olun. Devam ettik. What a coincidence. I'm also waiting for a friend. Ne tesadüf diyor. Ben de bir arkadaşımı bekliyorum. What a coincidence. I'm also waiting for a friend. What a coincidence. I'm also waiting for a friend. Ne tesadüf. Bu bir kalıp arkadaşlar. What a coincidence. What a coincidence. I'm also, ben de ayrıca, hani ben de şeklinde. Also ben de arkadaşlar, hani ben de yapıyorum şeklinde bir anlama gelmiş burada. Also ayrıca demek bu arada. Caleb de diyor ki burada we can wait together if you want. Bu if clause'lara da geleceğiz. If eğer demek arkadaşlar. Wait de beklemek. Şimdi burada göstermek istediğim önemli bir nokta var. Wait beklemek arkadaşlar. Yani normal we can wait together if you want demişiz, değil mi? Wait beklemek. Bunu fiili normal olduğu gibi kullanmışız. Fakat burada sorduğumuzda what are you doing? Şu an ne yapıyorsun? Bu şimdiki zamandır arkadaşlar. Burada da cevabımız I'm waiting for a friend. Yani şimdiki zamanlı soru sorduğumuz için burada wait, waiting oluyor. Bu konuları irdeleyeceğiz beraber zaten arkadaşlar. Baştan ön bilgilendirme olsun diye anlatıyorum ben size bunları. <clears throat> Burada wait, burada waiting. Çünkü şu an yaptığı için. Hani şimdi yaptığı için şimdiki zaman kalıbı olan verb artı ing takısını kullanıyor. Devam ettik arkadaşlar. Ash de diyor ki sure, yani elbette. Sure elbette arkadaşlar. Umarım dersimiz sizin için verimli olmuştur arkadaşlar. Bugünkü dersimizin de burada sonuna geldik.
Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Veya see you. Görüşürüz.